Ben onu nasıl bırakır giderim burada İsmail? Bugüne kadar hiç ayrılmamışım. Nasıl bırakır giderim?
Bak duydun. İyi bakacaklar. Yarın sabah gene gelir görürsün.
Ben şuradan şuraya kıpırdamam. Burada kök salarım, yine de hiçbir yere gitmem.
Ya tövbe tövbe. Cennet, deli deli konuşma. Hadi kalk evimize gidelim. Biraz dinlen, uyu, kendine gel. Sonra yarın sabah gene gelirsin.
Biz bunlarla nasıl baş edeceğiz İsmail? Nasıl yetişeceğiz? İlacına, tedavisine nasıl yetişeceğiz?
Cennet, eczane çocuğun 18 yaşından küçük olduğunu öğrendiği an durun durun bunu devlet ödüyor dedi. Anladın? Hem ben çalışıyorum. Tezgah çalışıyor hamdolsun. He?
Çok şükür. Çok şükür çalışıyorsun İsmail. Ama ya bizim de ödememiz gereken şeyler olursa? Ya yetişemezsek, yetiştiremez.
Kızımızı yaşatmak boynumuzun borcudur. Sen endişe etme. Güzel kızımız Lavin'imiz yaşayacak. O kurtulacak inşallah. Oldu. Bak, hem tıp ilerledi. Çözülemeyen hastalık mı var? Deli deli konuşma.
İsmail. Daha dün bir çocuğun cenazesini çıkardılar. Aynı hastalıktanmış. Bir ay olmuş yatan hastaneye.
Sen ne diyorsun Cennet Allah'ı seversen ya. Tövbe tövbe. Aklından çıkanı kulağın duyuyor mu? Hiç öyle bir şey olmayacak. Allah'ın izniyle bizim çocuğumuz yaşayacak. Lavinimiz kurtulacak. Göreceksin.
Sen böyle diyorsun ama senin de için kan ağlıyor.
Nasıl ağlamasın? O benim de çocuğum.
Gençtir. Daha çocuktur. Toparlanır. Elbet bir çare bulunacak hastalığına.
Bu böyle olmadı Kudret. Benim gibi bir ihtiyar dururken o masumun hastalanması gücüme gidiyor doğrusu.
Allah herkeslere sağlıklı ömürler versin amca. İyileşecek Lavinimiz. İyileşecek benim gül yanaklım. Turp gibi çıkacak hastanede.
İnşallah kızım, inşallah.
Alo. Ha buyur Berat oğlum. Öyle mi?
Kıymışlar mı nikahlarını ya? Ya böyle bir günde biz niye orada değildik?
Nikah dairesi değil ki orası amca, cezaevi kuralı, kaidesi var. Amcam niye biz gidemedik diye merak ediyor da Berat oğlum.
Dedeme söyle üzülmesin. Zeliha çıktığı zaman inşallah telli duvaklı gelin edecek torununu.
Ne yapalım? Kaderde böyle mahpus köşelerinde evlenmek de varmış. Olsun. Allah bundan sonrasını güzel etsin inşallah. Bundan sonra mesut bahtiyar olun inşallah.
Sağ ol Kudret Ana. Göreceksin bak Zeliha'yı çok mutlu edeceğim.
İnşallah Berat oğlum, inşallah. Haydi görüşürüz. Haydi.
Böyle mi olacaktı?
Niye, ne oldu ki kız? Ne güzel evlendin işte.
Evliliğimi hiç böyle hayal etmemiştim ki.
Nasıl hayal etmiştin? Su altında mı evlenecektin? Yoksa paraşütle mi atlayacaktın? Adam seni öyle sevmiş, öyle sevmiş ki ayağına gelip evlenmiş.
Kim bilir onun hayalinde nasıl evlenmek vardı.
Yarın duruşman var kız. İlk mahkemesinde salıverileni çok gördüm ben. Bak benim ayağım uğurludur. Geldim geleli bu koğuşa kaç kişiyi gönderdim.
Ay inşallah.